O kadarı nasıl tutayım?
Şöyle çömelmeniz mümkün olur.
Dur şöyle.
yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinden bu yana partimiz H D P ile siyaseten baş edemeyen siyasi iktidar bir taraftan kolluk marifetiyle partimizin tüm faaliyetlerini engellemeye çalışırken öte taraftan vesayeti altında bulunan savcılar ve yargıçlar eliyle partimiz üyelerine ve partimize karşı kumpas soruşturmaları yürü-, kumpas soruşturmaları yürütmekte, kumpas davaları gerçekleştirmektedir. Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde önceki dönem eş genel başkanlarımız, M Y K üyelerimiz, milletvekillerimiz ve Kürt siyasetçilerin yargılandığı dava da bu kumpas davalarından biridir. Binlerce seçilmişimiz, yöneticimiz ve üyemiz gibi bu dosya kapsamında yargılanan arkadaşlarımız da haksız ve hukuksuz yere tutuklu bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, bu davanın ve benzer mahiyetteki binlerce davanın kumpas davası olduğunu sadece bizler ifade etmiyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi önceki dönem eş genel başkanımız Selahattin Demirtaş'ın başvurusuna dair verdiği kararda özelde Selahattin Demirtaş, genelde ise tüm muhalifler hakkında yapılan yargılamaların hukuki olmadığını, siyasi iktidarın vesayeti altına girmiş olan yargı mensupları tarafından verilen siyasi kararlarla tutun-, tutuklandıklarını ve yargılandıklarını belirtmiştir. Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi bu dosya kapsamında bulunan delillerin hukuka uygun olmadığını ve bu delillere dayanılarak yürütülen yargılamanın da adil bir yargılama olmadığını açık ve net bir şekilde ifade etmiştir. Yine bildiğiniz üzere son olarak partimiz H D P'nin kapatılması talebiyle Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma sonunda Anayasa Mahkemesi'ne iddianame adı altında bir siyasi kumpas belgesi sunulmuştur. Anayasa Mahkemesi ise bizlerin ve Türkiye'nin tüm saygın hukukçularının da belirttiği gibi söz konusu belgenin yasalarda belirtilen niteliklere haiz bir iddianame olmadığını, böyle bir belge ve ekindeki delillerle dava açılamayacağını iki gün önce oy birliğiyle karara bağladı. Ve başında iddianame yazan siyasi kumpas belgesini Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına iade etti. Bu karara ilişkin iktidarın küçük ortağının lideri AİHM kararları bizi bağlamaz, biz karşı hamlemizi yapar, yapar işi bitiririz diyen iktidarın büyük orta, ortağından esinlenerek Anayasa Mahkemesi'nin iade kararı milli vicdanda hükümsüzdür değerlendirmesini yapmış ve hızını alamayarak Anayasa Mahkemesi'nin kapatılması gerektiğini ifade etmiştir. Ne yazık ki siyasi ortaklarının baş, siyasi iktidar ortaklarının başkanları ve sözcüleri AİHM kararlarını, Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımadıklarını ifade ediyorlar.